Geldin mi? Ha gel. Ha. Ha, ha. Gel oğlum. Oğlum, oğlum bir seviyor. Ha. Ha. Gel. Ha. Sen beni bu saatte de geldin mi? He mi? Ha. Ha.
Lütfen canım.
Gel.
Siz.
Peynir mi yiyeceksin sen?
Siz.
Dört gündür geliyor zaten.
Hı hı.
Her akşam saat on buçuk on iki arası. Ee, yavaş yavaş yaklaşıp ekmekle başladım. Peyniri daha çok sevdiği için peynirle çağırıyorum dükkanın önüne. Vallahi e, artık korkmuyor insanlardan. Alıştı iyice. Akşam almayı planlıyorum içeri. E, buradaki olan gelen insanlara da e, yaklaşıyor.
Hı hı.
Onlar da elinden bir şey yiyor yani onların. Dışarı odun almaya çıkmıştım. Bir baktım kapıda oturmuş. İçeriye bakıyordu. Ben de yavaş yavaş hareket ederek içeriden gitme ekmek aldım. Ee, yavaş yavaş yaklaştım. Elimden geldi, ekmeği kaptı gitti. Sonra öyle öyle Allah alıştı.
Dediniz.
Peynir, yayla peyniri. Vallahi burada köpekler olduğu için e, bir on beş yirmi dakika duruyor durmuyor. Köpekler fark ettiği zaman, havladığı zaman kaçıyor.
Hı hı.
Büyük bir ihtimal aç kaldığı için yiyor. Çünkü yukarılarda kimse yaylalarda yaşamıyor.
Hı hı.
Buradan yukarı yaşam yok şu an. Bu gece de bekliyorum. Bu gece içeri alacağım.